Burada yeterince kömür var ay kızı. Akşam yemeğimizi burada pişiririz. Olur, bana uyar. Ama yemeği sen pişirirsin kedi çocuk. Çünkü duman benim güzelliğimi etkiliyor. Çocuklar, çocuklar, acil durum var. Ne oldu Jet? Şu gemideki adam sizin arkadaşınız mı? Romeo'dan mı bahsediyorsun? Evet, bizim arkadaşımız. İnanmıyorum. Oraya nasıl gitti? Bayağı bir uğraştı Jet. Biz de onu izledik hatta. Hiç yardım etmedik. Tamamen kendisi halletti. Nasıl olur? O geminin yanında ne var siz biliyor musunuz? Ne var Jet, bilmiyoruz. Gelin size göstereyim. Sırtıma binin. Tamam, binelim. Tamam. Herkes hazırsa yola çıkıyoruz. Bakın alçak uçuş yapacağım. İyi bakın. Bakın. Gördünüz mü? Hazine sandığı var. Yıllardır buraya kimse gelmemişti. O arkadaşınıza söyleyin. O hazine sandığını açıp içine baksın. Çok değerli hazineler bulabiliriz. Sonra da içinden çıkan altını paylaşırız. Ne diyorsunuz? Hey Jet. İyi de onu bizim arkadaşımız gitti oraya kadar. Sen hiçbir şey yapmadın. Neden paylaşıyoruz? Çünkü orada hazine sandığı olduğunu bile görmemiştiniz. Benim sayemde fark ettiniz. Bence kabul. Yapalım. Sen de yardım edecek misin bize? Ben hiçbir şey yapmayacağım ki. Sizin arkadaşınız orada. O yapacak. Tamam, arkadaşımıza haber vermemize yardım et bari. Sen uçabiliyorsun. <laughs> Sen de uçabiliyorsun. Unuttun mu? Aa doğru ya. O zaman sizinle paylaşmıyoruz. Gidip hemen Romeo'ya haber vereceğim. Uçabildiğimi unutmuşum arkadaşlar. Romeo. Romeo buraya bak. Ne oldu ay kızı? Romeo 2 dakika şurada durabilir miyim? Ne oldu? Niye geldin? Romeo sana çok iyi bir haberim var. Neymiş? Şuraya bak Romeo. Sol tarafa bak. Sol mu? Sol neresi oluyor? Aa, inanmıyorum. Bu ne? Gözlerime inanamıyorum. Hemen onun yanına gitmem gerek. Romeo kafama bastın. Bir dakika dur ay kızı, şimdi sen önemli biri değilsin. Ah, tamam. Bakalım burada ne varmış. <laughs> Açıyorum. Hazır mısın? İçi boş gibi. Açalım bakalım. Aa, içi boşmuş gerçekten de, olamaz. Olamaz, kapağı kapandı. Nasıl oldu bu? Ay kızı, ay kızı. Ay kızı, sesimi duyabiliyor musun? Romeo ne varmış içinde söylesene. Romeo. Romeo nereye gittin? Birdenbire kayboldu. Nereye gitmiş olabilir ki? Daha demin buradaydı. Yoksa sandığın içinden başka bir dünyaya açılan gizli bir kapı mı var? Bu sandığı eve götürmem gerek. İncelemeliyim iyice. Kurtarın beni, kurtarın. Sandık kıpırdıyor, inanmıyorum. Hemen kedi çocuğun yanına götüreceğim.
Kedi çocuk, neredesin? En son Jet'le ona çok kötü davranmıştım. Bana küsmüş olabilirler. Neyse gelelim şuraya. Tamam. Birazdan buraya gelir kedi çocuk. Acil durum buluşma noktamız burasıydı. Zaten sandığı gördü mü hemen gelir ki içinde hazine olduğunu sanıyor. Süper kedi hızı. <laughs> Jet, senden hızlı geldim. Ne oldu? Açtınız mı sandığı? Hayır, sandığı açmak için Romeo gitmişti ama birdenbire ortalıktan kayboldu. Onu bulmamız gerek, suya düşmüş olabilir. Sandığa bakarken suya düşmüş olabilir mi? Hayır, bence bu imkansız. Bence ay kızı Romeo sana fark ettirmeden bütün hazineyi toplayıp kaçmış olmalı. Seninle paylaşmamak için. Kedi çocuk, böyle bir durumda böyle düşünmemelisin. Şu anda yardıma ihtiyacı olabilir, boğuluyor olabilir. Hemen arama işlemlerine başlamalıyız. Jet doğru söylüyor kedi çocuk. Gerçekten çok kötü niyetlisin. Sizsiniz kötü niyetli. Ben sadece gerçekleri söylüyorum. Bakalım bu sandığın içinde ne varmış. Aa, Romeo buradasın işte. Aa, ne oluyor? Bırakın beni. Sandık. Bu sandık sihirliymiş. Romeo neredesin? Of Romeo ya, neden bana böyle şeyler yapıyorsun? Umarım yaptığım bir şakadır. Şakaysa bile çok kötü bir şaka. Merak etme ay kızı, onu bulacağız. Birlikte arayarak onu çok kolay bir şekilde bulabiliriz. İkimiz de uçarak etrafı tararız. Geminin yanında değil. Nerede olabilir bu çocuk? Ay neyse, Romeo kayıplara karışmış. Bari sandığın içinde ne var bakalım. Hey ay kızı, ben sana yardım ediyorum. Sen gelmiş burada paranın peşine düşmüşsün. Hayır Jet, yanlış anladın. Hazineden çıkan parayla daha fazla yardım ekibi çağırabiliriz buraya. Onun için hazine sandığını açıp bakalım diyecektim. He ay kızı, gerçekten seni takdir ettim. Çok iyi birisin. Hadi aç bakalım. Açıyorum, hazır mısın? 3, 2, 1. Jet, Jet yardım et. Tuttu beni. O da neydi öyle? Ne oldu az önce orada ay kızı? İçeride ne gördün? Romeo ve kedi çocuk sandığın içindeler. Bu sandık büyülü değil. Daha doğrusu bu sandık lanetli olmalı. Arkadaşlarımızı kaçırmış. Bekle, hemen sizi kurtaracağım. Suya atalım mı sandığı? Hemen şuradan atarız. Hayır Jet, çıldırdın mı sen? Ya sandığın içi suyla dolarsa boğulurlar içeridekiler. Doğru söylüyorsun ay kızı, çok zekisin. O zaman senin dediğin şeyi yapalım. Bence birazcık zorlasak açılır. Sen aç sandığı, seni yutamaz. O sırada diğerleri çıkar. Doğru söyledin. Beni yutamıyor. Beni kurtarın çocuklar. Ah, sonunda çıktık. Dayan Jet. Sen bizi kurtardın, biz de seni kurtaracağız.
Aa, çok korktum çocuklar. Çok teşekkür ederim beni kurtardığınız için. Bu sandığı ne yapacağız? Bu sandığı başkaları bulmamalı. Çok gizli bir yere saklamalıyız. Hayır, çok gizli bir yere saklarsak hazine olduğunu düşünüp açmaya çalışacaklardır. Bu sandığı imha etmemiz gerek. Romeo haklı. Biz bu sandığı bulduğumuzda da ta geminin oradaydı. Yani biz de çok gizemli bir sandık olduğunu düşündük. O yüzden açtık. Yoksa ortalıkta çöpün içinde falan olsaydı açmazdık. Yani bence de imha etmeliyiz. Çöpe atarsak çöp sanıp imha edebilirler. Bütün çöpleri imha ediyorlar, yakıyorlar çünkü. Doğru, haklısın. Jet, sen götürebilir misin? Ay kızı taşıyamaz. Bu çok ağır bir sandık. Olur Romeo. Ama biri benim yanımda gelsin. Beni yutar diye korkuyorum. Tamam Jet, ben gelirim, merak etme. Tamam, şimdi götürüyorum o zaman. Oo. Of arkadaşlar ya, hazine sanmıştım, ne güzel zengin olduk diye sevinmiştim. Neyse, şimdi bunu imha etmek için çöpe götürüyoruz. Çöpe götürmek için de önce gemiye bindireceğiz. Hop, şuraya koysam. Oh, devrilme sakın. Geminin altına balıklar gelmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Neyse, balıklardan korkarım ben arkadaşlar, şimdi gitmem lazım. Olamaz, bir hata yaptım arkadaşlar, sandık suya düştü. Şimdi balıkları yutabilir ya da içine su kaçabilir. Olamaz. Sandığı ıslattık. Hemen Romeo'ya haber vermeliyim. Sandığın başına kötü şeyler gelebilir. Romeo, sandığı suya düşürdüm. Özür dilerim. Dur bir dakika, sessiz olun. İçinden sesler geliyor. Jet, sen bir dahisin. Sandığın içine su girince herhalde paraya dönüşü olmalı. Gerçekten de öyle olmuş. İnanmıyorum Jet, harikasın. Çok teşekkür ederim. Sayende çok paramız oldu. Bir şey değil Romeo, yanlışlıkla yaptım ama yanlışlıkla yaptığım şey güzel sonuçlar doğurdu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.